Bir. Ulan evin yolunu bir bulamadım ha. Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Minecraft e, modsuz Survival'a devam ediyoruz. Şimdi ben en son evi sıradan Survivor.
Sıradan Survivor'a.
Şimdi e, ben en son evi, aha buldum.
Buradayız.
Evi buldum. Evi buldum. Vurma lan, iki canım var. Dur hemen, ocak ocağım nerede benim? Yatağım? Hah, yatak burada. Yat lan yat, gece olmuş. Hah tamam, ben yattım. Şimdi
Fatih horlamak için buraya kadar geliyor biliyor musun?
yapacak bir şey yok. Şimdi dur. Ee, şurada bir yerde neredeydi bizim madenler? Oğlum burada değil mi lan madenler? Ben mi yanlış?
Diğer tarafta.
Ha.
Tarafta.
Dur lan, ben yanlış biliyormuş.
Ladin'in olduğu tarafta.
Tamam tamam dur. Ben elimde niye yatakla geziyorum? Şimdi hmm, ben madene devam edeceğim.
Bence fazla maden abanma şimdilik. Bu ilk sene biraz yavaştan girişmeye başladık ben.
Ben o yüzden madene abanıyorum ya, taştan yapacağım evi.
Ha.
Tamam, altmış dört tane taşım olmuş, biraz daha lazım. Şimdi şuraya şöyle taştan bir ev yapalım biz. Hmm, direkt madeni içine alacak bir ev mi yapsam? Şunları şöyle kır. Şimdi şöyle.
Aa, benim hiç aklıma gelmedi bak.
Şimdi
Ben ne yapacağım? Ha tamam. Şöyle koyayım.
şuraya ben bunu şöyle bir kapatıyorum ilk olarak.
Ne yapacaksın?
Evi taşıyacağım.
Taşınabilir ev. Karavan.
Şimdi iniyorum.
Bende taş istek var, vereyim mi?
Gerek yok, gerek yok. Ben toplarım şimdi.
Bende taştan çok toprak var.
Ben o yüzden bilerek taş kasıyorum zaten.
Ben de maden tarzı bir yerdeyim ama ben toprak çıkıyor. Oha ne oldu oğlum ya? Gökten gravel yağıyor.
Dur, evi süslemek için de andezit kullanacağım.
Aa, benim fikrimi çaldı.
kırk yedi tane var hakikaten, altmış dört tane andezit çıkmış ha. Ben toplayayım onların hepsini. Şuradan şöyle biraz daha taş alalım. Taş lazım.
İnşallah buradan kurtulabilirim bak.
Bakalım. beş tane kırık taş var. Bunlar neymiş lan? Andezit miymiş bunlar? Aa, ben bir saattir andezit kasıyormuşum. Oğlum hangisi andezit lan bunların? on üç andezit var değil mi?
Taşa bayağı benziyor, çıkıyor bayağı.
Heh tamam, buldum kırık taşları. Tane bu ev için yeter mi? Yetmez. Kır. Kır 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 kır. Şimdi şurada andezit var. Bu andezitleri de toplayalım. Hop hop hop. Burası iyice karanlık oldu. Aydınlatalım. Ve kırıl. Aha, kömür buldum. Kömürleri almadan kırılma. Aha, kırıldı. Neyse, elimde yedek var. Şunları kır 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 kır. Evet. Şunu alıyorum. Şunu kır.
Oha!
Ne oldu? Ne buldun?
Senin ev bayağı değişik olmuş bak.
E, tamam işte. Oğlum ben taş kazmaya geldim. Yaklaşık altmış dört tane kömür çıktı karşıma. Şimdi şunu kır, bunu kır, bunu kır, bunu kır. Aa, bitti kömürler, yaşasın. Bakalım kaç tane çıkmış. yirmi dört tane çıkmış lan, abarttığım kadar değilmiş.
Kömür mü?
Ha evet. Şuradan devam. Aa, bir tane daha kömürü unutmuşuz. Gel buraya kömür. Şunları kır. altmış dört andezit yer için yeterli. Aman süsleme için yeterli olacaktır. Şuraları kıralım, kıralım, kıralım ve kıralım. Tamam. Herhalde bunlar yeterli olacaktır ya. Oğlum boyum kısa kaldı. Çık. Hmm, senin içinde ne kadar taş var? dokuz taş var. dokuz taş. Şuradaki kırık taşların hepsini buraya at. Şimdi e, mutfak sınırını çekmiştim ben. Tamam mı? Şimdi şuraya fırın koy.
Oğlum bu arada andezitle taşı arasında hiç fark yok lan.
Aynen, anda birazcık daha şey pürüzlü gibi.
Pürüzlü.
Aynen.
Tek farkı o. Başka hiçbir fark yok. Şimdi. Aa, zombi geldi.
Oğlum ne biçim madenmiş lan.
Benim yattığım yere, benim yattığım yere zombi geldi. Dur deneyeceğim yatmayı.
Yoksa biraz aksiyon oldu.
Ha, yatamazsın diyor.
Ben yattım gene.
Şu anda yatamazsın, yakında canavar var diyor ya.
Benim yanıma gelsene. Benim yanımda yatsana.
Oğlum orada olup burada nasıl olmuyor la canavar? Ben onu anlamadım. Neyse kır şu yatağı.
Orada velet zombi geliyor. Velet zombi.
Ha dur o zaman hemen şuraya.
Oğlum bu velet zombiler Flash'tan daha hızlı bu arada.
Biliyorum.
Ben ölsene.
Lan yatsana oğlum.
Babasından, babasından daha güçlü.
Çatıyı andezitten yapacağım. Aman neydi lan bunun adı? Ha granit, pardon. Granit, granit. Çatıyı granitten yapacağım ben. Al.
Bak bekle, bir şey göstereyim sana. Bu daha güzel durur bence.
Göster.
Şunlara bak.
Bunlar ne ki? Bu ne? Cilalı granit.
Güzel. O dört tane koyuyorsun böyle dört tane çıkıyor.
Ne?
Kullan, belki daha güzel durur, beğenirsin.
Nasıl ya? Ha dur tamam, nasıl yaptığını anladım. Tamam dur böyle yapak lan.
Bir de bütün hepsini kırayım.
Daha iyiymiş.
Mutfak, yatak odası.
Geldim.
Bak sen bu şu duvara fazladan bir katman bırakmışsın, onu kırayım mı?
Niye ki?
Duvar bir katman yüksek, diğerleri alçak yani biraz daha.
Hayır hayır. Oraya andezit koyacağız. Orası tavana giriyor. Şöyle bak.
Şöyle şurayı kapatayım. Gel bir göstereyim, anla anlamadın galiba. Bak şu duvar biraz daha yüksekte.
Dur dur dışarı çıkayım, ben anlarım oradan. Dur bakayım şuradan.
Şuraya bak be. Bu duvar yüksekte.
Hangisi?
Diğerleri biraz daha altta. Bak şuradaki duvar. Ay yukarı bak.
Ner- Ha.
Bak şu duvara bak, biraz daha yüksekte.
O, onu ben şu cilalı granitleri koymak için koydum. Kıracağım onu.
He. Min ne olacak?
Ha bundan. Benim madende çok var ondan.
Neyden?
Ben hallederim onu. Taşla işim bitti tamam.
Normal andezit'in cilalı andezit'in.
Ee, andezit. Normal andezit.
Cilalısı şöyle oluyor. Göstereyim.
Göster.
Al.
Tamam, cilalı olsun. Cilalı daha güzelmiş. Hem teşekkürler. Güzel oldu. Evet.
Böyle girebiliyor mu? Evet girebiliyor mu?
Tamamdır.
Düğmeye basıyorum böyle açılıyor. Bekle bir tane daha yapayım.
Şimdi bir tane de test yapayım. Dört tane sandık yaptım. Şimdi bu dört sandığın, şimdi şu ikisini şöyle koy. Şu ikisini de şöyle koy. Bu açılıyor mu? Açılıyor. Tamamdır. Şu alttaki sandıkla başlayalım doldurmaya. Tamamdır.
Mağaraya kapı var.
Ne güzel. Aa, düğmeyle ikisi birden açılabiliyor.
Düğmeyle ikisi birden açılmıyor onu işte ayarlayamadım. Bekle şuraya koysam olur belki.
Her seferinde bir açılıyor sadece. Bunu da biz kendimiz açarız.
Aynen.
Sorun değil.
Alttaki bence öyle olsun. Kendi kendine açılsın.
Üstteki açık kalsın böyle. Tamam, sağ ol.
Tamam ben geliyorum bir dakika.
Sorun değil, sorun değil, dur. Şunu açıyorum. Hop, mağaraya dalıyoruz. Tamamdır. Lan kafam sıkıştı. Tamamdır. Şunları tekrar kapatalım. Güzel oldu ya, güzel güzel. Tamam. Şimdi şurada şu ağacı al. Şunu hemen şuraya ek. Az önce kırdığımız ağacın şeyiydi. Fidanı. Kuzen geldin mi?
Geldim.
Tamam. Ha evet tamam.
Tamam.
Sen nereden buldun lan beni? O kadar saklandım.
Bilmiyorum, ka- kapı açtım dedim, birden baktım sen varsın.
Hani shift yapınca ismimiz gözükmüyor ya. Ben de dedim şuraya saklanayım bu gelene kadar.
Bir dakika, ismim şu an sana görünüyor mu? Baksana be.
Gözükmüyor, hayır. Neredesin lan? Gittin mi? Ha, yok buradaymış, tamam. Gözükmüyor ismin. Bak oraya gir tekrar. Şu anda gözüküyor, şu anda gözükmüyor. Şu anda gözüküyor ismin.
Evet.
Shift yap. Aa gitti ismin.
Sen yap bir de. Bekle, çık önden önümün çekme.
Çık yukarı. Çık dışarı.
E, sen dışarıda yap, dışarıda. Bekle gör.
Al.
Aa, bak görün yani.
Neyse akşam oldu, hadi yatmamız lazım.
Benim yatağım yanımda.
E tamam hadi. Şöyle kapıyı kapatalım da üşümeyek. Ben de gideyim şuraya yatayım.
Abi burada, burada ceylan yatıyor ya.
Gel benim odaya. Benim odada var ya bir yataklık yer daha da. Konuşamadım.
Bura çok sıcak ya. Sıcak oluyor buralar. Mutfakta yatacağım.
Tamam yat. Ocak var orada. Tamamdır. Şimdi. Evet. Şimdi e, bu bölümün son işlemi olarak da şu yerleri belirleyelim artık. Nere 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 kimin olacak? İskelet abi. Kaç tane iskelet var? Gir bakayım şöyle.
Bak şimdi bu adanın bu tarafı senin olur. Bu tarafını ben alayım.
Ha ha. Orada iskelet var biliyorsun değil mi? Ha bak burada.
Bir deri bir kemik kalmış. Deri yok ki.
Bu taraf benim mi olsa acaba? Ya da diğer taraf senin olsa.
Bak şurada bir göl var. Bu gölün devamı niteliğinde. Bak şurada. Bak buradan devam ediyor. Şu arayı kıralım. Bununla şu gölü birleştirelim. Sonra da şey yaparız. Ee, odun odun toprak moprak bir şey bul. Aldım verdim yaparız.
Tamam, şurası bizim olur. Aynen. Bu tarafı ben alayım o zaman. Ormanlı.
Ne tarafa?
Şu taraf. Bizim evlerin olmadığı taraf. Diğer taraf. Evlerin olduğu taraf senin olsun.
Aa, kurt var lan, kurta gitsene. Kemik vardı sende. Kurta git.
Aynen. Bende altı tane kemik var.
Ver ver ver. Ver aslana, ver yesin.
Aa, ta- son kemik de evcilleşti.
Şimdi bu taraf senin mi olacak?
Aa, gel. Aynen, ben bu tarafı almayı düşünüyorum. Bekle. Bunu da ke- pembe
Tamam o zaman şey yapacağız. Ee, bir dahaki bölüme şeyle gireceğiz.
pembe boncuk yapacağım.
Flamalarla gireceğiz. Flamalarımız olacak böyle. Kendi bayraklarımız olacak. Onlarla gireceğiz bir dahaki bölüme.
Aynen, kendimize bayrak yapalım. Güzel olur.
Sonra e,
Bu arayı kırmamıza gerek yok bence. Zaten belli oluyor ne, neyin neresi olduğunu.
ya zaten belli oluyor evet yani. Şurası, aa bak bu taraf Umut Berkay'ın krallığı. Burası da Emin Fatih'in krallığı. Şimdi bir dahaki bölüme bir tane e, krallık yapmamız falan gerekiyor.
Aynen.
Uzun sürer o işte. Yani köylü spawnları falan kuracağız da. Ama bugünlük bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.